Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Bolluk bereket gelsin evlerinize inşallah. Evet, yay burcu ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım için kapattım falımı. Yorumluyor olacağım sevgili yaylar. Bakalım nasıl bir hafta olacak sizin için. Aa, çok güzel. Hareketli bir hafta ve koşturacağınız bir hafta. Bir tatil planınız mı var ya da uzun bir yola gitme ihtimaliniz var. Bu uzakta olan bir arkadaşınızı ziyaret etmek hem ziyaret hem ticaret, yani bir anlamda tatil gibi bir şey olabilir, dinlenmek. Ayrıca bir de onu görmek olabilir belki ya da ondan öyle bir teklif alabilirsiniz. Hani gel diyebilir size. Ya bir konuda nasıl söyleyeyim? Başarınızı mı ilan edeceksiniz, özgürlüğünüzü mü ilan edeceksiniz bilmiyorum. Yani böyle bekar olanlar için evlilik durumları olabilir söyleyeyim. Yani bir yuvadan gitmek, uzaklaşmak var. Bu demin dediğim hani bu seyahat gibi bir şey değil ama bu. Yani tamamen gitmek, başka bir hanede yaşamaya başlamak bu. Belki de tek başınıza böyle bir yere gidip yaşayacaksınız. Bilmiyorum. Hani herkesin durumuna göre değişir. Böyle bir şey var. A harfli birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Boğaz boyun bölgesiyle ilgili sorun yaşıyor musunuz? Böyle bir durum var sanki ya da işte boğazlarınız işte ağrıyor olabilir. Böyle bir durum var. Bir de bir kadın var. Yani böyle zayıf, böyle küçük yüzü olan bir kadın. Biraz bu yaşça büyük sizden. Yani aile büyüklerinizden biri olabilir. İşte anneniz varsa anneniz, teyzeler, halalar, kimse ya da yakın çevreniz. Bununla ilgili bir haber duyabilirsiniz. Bu arada çalışıyorsanız iş yerinizde böyle şey var ya, o onunla fiskos yapıyor, bu bununla fiskos yapıyor. Siz biriyle böyle ikişer grup olmuş, yani iki kişi olmuş, biri iki kişi bir yerde konuşuyor, bir iki kişi bir yerde konuşuyor. Böyle laflar, sözler, yasaklanan bir sırlar var ya da işte işle ilgili bir şey ama sanki bu işle ilgili gibi. Yani o onu çekemiyor, o onunla ilgili konuşuyor, şikayet ediyor olabilir. Yani böyle bir durum var. Oradaki insanlardan buradaki insanlar böyle grup olmuşlar artık, böyle herkes farklı bir ayrışma var burada. Belli bir zamanda bu konu tekrar gündeme mi gelecek? Bununla ilgili patlamalar yaşanabilir. İşte Sen bunu söylemiştin, sen bunu demiştin falan olabilir. Ya da birisi görevini ihmal ediyordur. Diğer kişi titizdir, bu onu rahatsız edebilir. Şikayetler havada uçuşabilir. Yani orada bir karmaşa var açıkçası. Eğer çalışmıyorsanız bu ev, aile hayatıyla ilgili de olabilir. İşte kardeşler arası olabilir. İşte ne bileyim böyle iki iki. Yani bir ayrışma var ya burada. Birlik olması gereken bir durumda ayrışma var yani. Bu iki kişi daha çok anlaşıyor, frekans tutuyor. Diğer iki kişi daha iyi anlaşıyor. Yani bir de buradakilerden bir tanesi böyle bir fitne fesat sokuyor ortaya. Biraz böyle egolu bir tip. Yani böyle bir karmaşa çıkmış. Bir erkek rahatsız ama bu yaşça biraz büyük, uzun boylu, kısa boylu değil, etine dolgun bir erkek gibi bir erkek böyle yatıyor sanki. Ufak bir rahatsızlık geçirebilir bu. Veya işte bir rahatsızlığı varsa bu nüksedebilir. Y harfi çıkmış bir tarafta. Y harfi birinden haber alacaksınız. Yani sizinle ilgili şunu görüp hissediyorum, bilmiyorum neden. Bekar olanlar için evlenme durumu var. Yani bulunduğunuz haneden tamamen gidiyorsunuz. Bu şey değil. Dediğim gibi evet tatil olaylarınız falan bir şeyleriniz falan da olacak ama bu hani oradan hani gitmek, kanatlarını uçmak gibi bir şey. Hani öyle bir şey vardı galiba söz. Yani aileden gitmek, hani yuvadan gitmek, farklı bir yere taşınmak, evlilik olabilir bekarlar için. Ya da farklı bir yere taşınmak. İşte ben biraz daha uzak bir yerde iş bulursunuz ya da tayiniz bir şeyiniz çıkar. Bu da olabilir. Orada yaşamaya başlarsınız. Mecburen haneden uzaklaşacaksınız yani. Farklı bir yerde kökleniyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Dediğim gibi evlenerek de gidebilirsiniz. Bana daha çok öyle gibi geldi bekarlar için. Eğer evlenmeden de giderseniz bir şey için siz kısmetinizi orada bulacaksınız. Ya da işte orada görev yaptığınız yerde biriyle evleneceksiniz. Yani orada yaşamaya, orada kalacak gibi duruyorsunuz açıkçası. Yedili bir zamanda böyle bir olayınız gerçekleşecek. Yani işte bir gitmek, yerleşmek, biriyle tanışmak falan durumları var. Hayatında kimse olmayanlar için söylüyorum bunu.
Bazen böyle şey, böyle tatil bakıyorsanız bazılarınız böyle çadır gibi bir yerlere mi bakıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Böyle çadır, karavan gibi bir yer çıkmış sanki. Belki de böyle bir yere gideceksiniz önümüzdeki günlerde. Ama şey var size, yol var yani. Bu gezmek anlamında, tatil anlamında bir şey. Deminki söylediğim şey de var. Eski defterler ortaya dökülüyor. Yani hanede, ailede, aileyle ilgili bir şey. Belki eş, evliyseniz eşle ilgili. Sen bunu yapmıştın, sen bana haksızlık yapmıştın. Ben bu kadar verdim, sen vermedin, sen masraf yapıyorsun, ben yapmıyorum. Konu ne bilmiyorum. Ama bir şey, açtırma kutuyu söyletme kötüyü <laughs> gibi bir şey var ya söz. Yani defterler dökülüyor ve herkes konuşmaya başlıyor. O bir şey söylüyor, onun söylediği şey diğer kişi dayanamıyor. Yani belki de diyorum ya, bu evliyseniz karı koca arasında olabilir, kardeşler arasında olabilir. Yani sanki böyle bir serzeniş, o ona yaptıkları başına kakıyormuş gibi bir tanesi. Bir tanesi de dayanamıyor, cevap veriyor. Böyle hanede böyle bir konuşma var. Biraz buna sıkılacaksınız. Sıkılıp hatta evden böyle çıkıp gidebilirsiniz. Yani kendinizi dışarıya atabilirsiniz. Birisi var bir hata içinde, başkaları ya da bir kişi ona yol gösteriyor. Aslında çevresindekiler de yol gösteriyor ama bu pek bu yoldan dönmek istemiyor açıkçası. Birisi böyle eliyle o yolu gösteriyor. Yani diyor ki sen bir takım yanlışlar içerisindesin, bu yoldan vazgeçmelisin. Onun pek dinleyeceği yokmuş gibi devam edecek ama sonrasında sıkıntılar yaşayabilir bu kişi. İşte yanlış arkadaşlıklar, yanlış eş, yanlış iş, işte ya da ne bileyim bir iş kurmak olabilir. Yani çevresindekiler derken işte yok bu olmaz, sen bunu yapamazsın, bunu da olmaz bir şey, yani bu bir şey kazandırmaz diyebilir. Yani her zaman herkesin söylediği aslında böyle dinlenmeli demiyorum ama burada sanki uyarıları dikkate almak lazım. Yani bu kişi hatasının sonradan farkına varacak ya da bir takım bu konusu neyse bununla ilgili sıkıntılar atlatabilir. Bu dediğim gibi bir uyarı da olabilir. İşte burada çalışma, burada oturma, işte bununla evlenme, bu işi yapma da olabilir. Birazcık şey var burada, kasvet ve sıkıntı varmış gibi duruyor sonrasında. Yani bu kişi kimse çevresindekileri dikkate almalı ama sanki siz yapıyorsunuz bunu ya başkasına. Yani uyarıyorsunuz birini. Böyle tatlı tatlı uyarıyorsunuz sanki.
Burada da uyardığınız kişi iki kişi gibi ya da hakikaten bu özel hayatla ilgili bir uyarı olabilir ya da işte biriyle iş kurmaktır. Diğer kişiyi sonuçta yakınınız olan biridir bu. Onu uyarırsınız. Çünkü iki kişi ya iki ortak yapılacak bir iş ya işte evlilikse iki kişi ya sözse iki kişi yani böyle iki kişi yani bu kişi aa ben tek başıma bunu yapacağım falan demiyor. İşse bu. Zaten özel hayatsa tek başına olacak bir şey değil. Bir takım uyarılarınız var sanki bu diğer kişiye ama o yolunu çizmiş, bir takım badireler, sıkıntılar atlatacak açıkçası. Hani sonra ama o yola girecek gibi duruyor yani bu kişi. Aldırış etmeden o yola giriyor. Para konuları da çok gündeminizde. Bu para girişleri de var. Gerçekten paralar, irili ufaklı paralar da giriyor. Sonra çıkan paralar da var. Borçlar, alacaklar mı var bilmiyorum ama para akışınız maşallah hiç kesilmiyor gibi duruyor. Ya ek iş yapıyorsunuz ya maaşınız iyileştiriliyor veya işte bir yerden çıkıp hemen bir yere başlayıp çok daha iyi maaşla çalışmaya başlıyorsunuz. Ama sanki ayrı yerlerden gelen paralar var size. Çalışıyorsunuz, bir yerden daha size para geliyor. Yay burcu parayı sever, parayı çeker. Pek parasız da kalmaz. Yani bir yay burcu pek parasız kalmaz. Hani çok şey durumda değilse mutlaka yaşı ileri yaşta da olsa bir paralanır yani. Bir parayla arası Jüpiter, bol, yani bolluk bereket, sever de parayı. Parayı da çeker. Şansı da yani kısmetlidir yay burçları. Sizin de böyle bir durumunuz var ya, akış var para anlamında. Böyle haneye böyle iki ayrı yerden arka arkaya, yani bir tek seferlik değil. Arka arkaya gelen bir yerden de geliyor arka arkaya, bir yerden de tek seferlik geliyor sanki. Bir taraftan bölük bölük gelen bir para, yani bölük pörçük gibi atıyorum. Belki birinin borcu var, onu ödüyor ama parça parça geliyor. Bir diğer taraftan sanki tek seferde gelen bir para varmış gibi. Valla iyi, fark etmez. Geliyor. <laughs> Hayırlı olsun. Yani hayırlı yerlerden geliyorsa gelsin, daha da çok versin Allah inşallah. Tekrar görüşürüz haftaya sevgili yaylar. Hoşça kalın, bay bay.